Ben 1950 Terzialan doğumlu, Karadayıların İbrahim Yaman'ın oğlu Yusuf Yaman. Buyurun beyler, çaylar. İsmail abi. Buyur erkek. Çaylar kırmadan abi için durmadan. Buyur Zeki abi. Ha? Olsun, çiğit olsun be abi. Bu kahve 1967 senesinde oldu. Babam 8-10 sene civarında çalıştı. Ben de 78 senesinden 2017-18'e kadar yaklaşık olarak 40 sene, 41 sene çalıştırdım.
Evet.
Ve başkalarına verdik.
Artık yeter dedi.
Kiraya verdik. İşte emekli olduk. Yine de işi düşerse yardım ediyorum kahvecilere, şu bu.
Tüvaganın kendi de güzel.
Ya tabii haliyle ya ben 72 senesinin Haziran ayının 21'inde Salı günü uçağa bindim, Libya'ya gittim. 77 senesinde döndüm. Fizan'da kaldık 1,5 sene. Fizan'a kadar yolun var derler ya.
Evet.
Tripoli'de çalıştık 1,5 sene. Bir sene Zileytin'de çalıştık. 1,5 sene de Fizan'da çalıştık. Ali Rıza Çarmaklı'da şirket olarak.
Buradan çıktın Fizan'ı buldun yani.
Evet, Fizan'ı bulduk.
Ben büyükleri alamıyor muyum?
Ali Rıza Çarmaklı'da çalıştım daha sonra.
Evet. Ne?
Sezai Türkeş Feyzi Akkaya şirketinde, liman şirketinde çalıştık.
O zaman da vardı yani o şirket.
Tabii tabii.
Ha, çok eski o zaman da.
Tripoli'de. Yani Arapça Bahar Mine Şerike. Şirketin adı da.
O zaman Arapçayı falan öğrendin baya.
Etekellim Arabi Arif yani biliyoruz. Evlendik, kahveyi devraldık. Yaklaşık olarak 40 sene ya ki bir aşağı bir yukarı çalıştık, net olarak hesap etmedim.
Hala çalışıyorsun, devam ediyor yani.
Hala da yardım ediyoruz.
Evet.
Emekli olduk.
Yani 45 yıldır bu kahve senin himayen altında devam ediyor 45 yıldır.
Maalesef öyle.
Peki bu kahvenin çayı çok meşhur. Hep öyle biliyoruz. Ne zaman gelsek her zaman standart bir kalite var.
Vallahi evet. Evet.
Bu kaliteyi neye borçluyuz Yusuf abi?
Vallahi bizim çaydanlıklarımız çinko çaydanlık. Ben buralarda çanda biliyorum, Biga'dan alıyorum. Bir kere İzmir'den getirttim. Bundan çayı hem demledikten sonra hem çabuk soğumuyor hem de kaynatmıyor bunlar. Üzerinde alüminyum çaydanlığı koyarsan yeden üzerindeki çaydanlığı çayı kaynatıyor ve bozuluyor.
He.
Bu daha bir saat, 2 saat daha fazla durabilen cinsten çaydanlıklar.
Altı kaynasa da çok etki yapmıyor. Yedek kaynasa.
Ama yani 45 yıldır olan bir kalite bu, sadece çaydanlığa bağlayamayız. Başka bir şeyler de vardır.
Ya katkıları da var bazı bir şeyler tabii canım.
Onları sen bize söyle. Vardır vardır katkıları.
Tabii.
Bir harmanlama yapıyorsun herhalde çaya.
Harmanlama yapıyoruz işte. Bazı sırları vardır o işte.
Var 45 yıldır, evet, hep aynı çay, hep aynı kalite.
Evet.
Bir sürü insanlar gelip geçti buralardan, değil mi?
Evet.
Herkes çayı çok beğeniyordu. Yıl 2022 oldu. Çayı hala çok güzel. Aynı kalitede devam ediyor çay.
Evet. Vallahi işte yapma uğraşıyorlar. Daha bana gerçi kiraya gel alan arkadaş şöyle yapalım böyle yapalım diye sormadı bana. Ya şikayetler ufak tefek olsa da onlar her zaman olan şeyler.
Tabii her zaman olur. Ama genelde kalitede bir şey yok.
Genelde kalite iyi.
Evet.
Ama bana sorularsa da ben tarif ederim. Acık daha iyi olabilir. Şikayetler de azalabilir, olmayabilir de şikayet.
Evet, evet. Görüyoruz biz sen yine kahveci, şu an çalışan kahveci bir yere gittiği zaman sen yine takviye yapıyorsun.
Tabii yardım ederim, hiç para pul da hayatta istemem. Aynısını ben bundan önceki çalışan elemana da söyledim. Buna da söylüyorum. Hiç problem olmaz. Çocuklar çalıştı.
Büyük olan Tuncay çalıştı.
Tuncay çalışırdı.
Bayağı uzun süre çalıştı.
Ramazan'da falan bir saatte 152 çay satardı. Yedeklikte bana sen bir kenara çekil diyordu.
Hızlıydı.
Yalnız çana seridir. Küçük olan da o da kulakları çınlasın.
Evet, o da öyle.
O da seridir.
Evet, evet.
Yalnız yapıyorlardı.
Evet, evet. Ne yapıyor şimdi çocuklar, ne yapıyor? Kahveyi çalıştırmıyorlar mı?
Yok. Çocuğun biri Amerika'da sevdalısı. Gemilerde garsonluk yapıyor.
Şefmiş gemide.
Şef, şef.
Evet.
Öteki de belediyede muhasebeci. Sağ olsunlar.
Evet.
Kızımızı kocaya verdik. 20 yaşında oğlumuz, torunumuz İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okuyor.
Evet.
Makine bölümünde.
Makine mühendisliğinde. Değil mi?
Evet.
Evet. Vallahi herkes ekmeğini almış durumda yani aslında.
Aşağı yukarı.
Evet. Geldikleri zaman da kahve de hazır.
Hiç problem yok.
Çalışmak istediği zaman çalıştırabilirler.
Tabii. Evet.
Karadayılarin Yusuf
40 senedir.
40 sene yaptı. Ondan sonra bıraktı.
Bıraktı ben. 50 senedir bu masaları dövüyor.
Zevkine, zevkine.
Mustafa abi sen hep çay içiyorsun herhalde, başka bir şey içmiyorsun değil mi?
İçmem abi ben.
Hep sıcak mı?
Ara sıcak.
Hocam rapor alabilir miyim?
Bir ben bir ben.
Bir ben, bir sen.
İki ben. Usta yok.
Yedekle kim gelecek?
Ustanın yerine ben.
Ustanın çırağı.
Ustanın çırağı mı?
Yedekle gel.
Usta dedik ama.
Beraber içeceğiz beraber.
18 ayda bir kere de ben dokundum. Aferin be.
Tam 18.
Vallahi burada tenekeden bir tane, burada şey vardı, ocak. Tenekeden bir yedeklik. Burada altına odun doldururuz. Çaydanlığı, çayı demleriz. Kahveyi de külün içine böyle ileri geri cezveyle kabarır ve kahveyi o şekil yapardık. Zaten kahve tavasında kavururduk bir şekil. Değirmenimiz vardı, böyle çekerdik.
He.
Velhasıl bu dibek kahvesi ayarında kahve olurdu. Kahveye soda moda hayatta koymaz, karbonat. Kahve kendi özelliğinden 10 numara kahve olurdu.
Daha sonra tabii tüp çıktı. Burası iptal oldu.
Tabii burasını kapattı şeyi, yedi şey ne o? Ateş yanan yeri kapattık tüp çıkınca.
Evet.
Tüp de şimdi aldı başını gidiyor.
Gidiyor. <laughs> Evet. İlk zamanlar burada yapıyoruz yani şey.
Tabii tabii devamlı burada. Ve odunları da külün içine gömerdik. Geceleyin kapatırdık kahve. Sabahleyin geldiğinde külünü açtırvardık. Korla hemen yedek zaten ısınıktı.
Ha.
Servis yine başlardı. Hiç yedek soğumaz.
Yani belki sabaha kadar kömür haline geliyor gibi. Değil mi?
Tabii tabii kömür haline geliyor, kor haline geliyor, oluyor.
Evet. Çok zor işmiş aslında. Eskiden kahvecilik yapmak asıl o zamanlar zormuş. Değil mi?
Tabii ki zor ama para aslanın midesinin dibinde yerip almak çok zor.
Doğru.
Deftere yazılırdı, şu olurdu, bu olurdu eskiden. Hani tabii berberler de öyledir.
Maaşlar maaşları alınca diyeceğim ama maaş da yok ki o zaman.
Tabii maaş, berberler de öyledir. Seneden seneye harmanda ekin alırlardı.
Ha, evet.
Bir teneke, iki teneke neyse tıraşına göre.
Evet. Kahveciler.